Patates, tavuk, ikisinin muhteşem uyumu. Kaçın, kaçın. İşte tembel çökertme kebabı geliyor. Arkadaşlar bugünkü çökertme kebabını on dakikada tamamlıyorum. Bulaşık çıkarmıyorum, masraf yapmıyorum. Şahane karın doyuruyoruz. Bak yine gaza geldim. Yine çok büyük iddialı başlıyorum ama sonu hayır olsun. Başlayalım mı?
Buyurun Savaş Bey.
Evet, altındaki kibrit patatesleri hazırlamakla başlayacağız. Bu kibrit patatesler için donuk patates kullanıyoruz. Gayet pratik, gayet hoş. Ama ben derim ki çok böyle tembel olmayanlar, vakti olanlar, azıcık zaman ayırırım diyen arkadaşlar bu patatesleri böyle uzun büyük bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye ayırırsanız hem daha kıtır hem de daha lezzetli bir patates elde edersiniz.
Kim uğraşacak bununla ya?
Evet doğru, bence de hiç tembel bir hareket değil. Ben burada ne yapıyorum? on dakikada ben bunu hem doğrarım hem <laughs> yaparım hem satarım.
Göreceğiz. Göreceğiz yani.
Dolayısıyla ben birazcık daha havalı olsun diye ortadan ikiye kesiyorum.
Kaç dakika geçti Burak?
Yani şu an zaten iki dakikanız geçti Savaş Bey. Hadi otuz saniye konuşarak geçti diyelim. on dakikada patatesleri yaparsanız öpüp başımıza koyarız diyor.
Evet. Burak Bey bence çok abartılı konuşuyorsunuz. Lütfen kendi mutfağınıza dönün. Sizi de görüyoruz. <laughs> Patateslerimiz hazır.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yağın altını açmadın.
Evet.
Wow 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 wow.
Wow, wow.
Son altı dakika.
Yağın altını, <laughs> yağımızın altını açtık. Isınsın bu arada kızartma için. Şimdi bir kişi için bir tavuk göğsümüz var.
Yakışır.
Tavuk göğsünü ince şeritler halinde keseceğiz. Bunun için tavuk göğsünü önce ortadan ikiye ayırıyorum. Çünkü pişirmeden zaman kazanacağız. Daha kolay pişecek. Ben tavukla uğraşmayacağım, aşırı derecede tembelim derseniz arkadaşlar, çok güzel hazır tavuk dönerler var. Çok güzel hazır et dönerler var. Onları ısıtıp direkt bunun üzerine koyarak da bu işlemi gayet basit bir şekilde halledebilirsiniz. Tavukları bir sos kabının içine aldım. Çünkü bu tavukları birazcık terbiyelemek, birazcık soslamak, baharatlamak gerekli. En çok yakışan kimyon. Yarım çay kaşığı kadar kimyon. Çok fazla koymayın. Kızartma işleminde acı bir tat veriyor. Biraz pul biber, yarım çay kaşığı kadar. Tuzunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar. Biraz karabiber ve biraz sıvı yağ. Bütün bu baharatlar içine geçecek, lezzeti içine alacak. Aynı zamanda da kızartma işleminde bize yardımcı olacak. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Zeytinyağı sizin arzunuza, keyfinize bağlı. Bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Bu arada tavanın altını yaktım. Isınsın, vakit kaybetmeyelim. Kaç dakikam kaldı Burak?
Son dört dakika.
Şaka.
Vay, çok Evet. Anlatırken durdurdum bir de.
Yağ kızdı mı kızmadı mı bir kontrol edelim. Kızartmaya hazır mı? Henüz daha soğuk, daha biraz daha ısınması gerekiyor.
Nasıl anlıyorsun?
Patatesi yarım olarak yağın içine hafif daldırın. Ufak kabarcıklar çıkmaya başladı mı yağ tamamdır, artık kızarmaya hazırdır. Ama şu anda gördüğümüz gibi hiçbir şey olmadı. Daha hala ısınmaya ihtiyacı var. Bu arada tavuk için benim tavam ısındı. Hazır. Yine her zamanki kural, sıcak tava.
Ha, yağ bile koymadın.
Hayır, yağ koymuyorum çünkü tavuğun içindeki yağ zaten onu pişirmeye yardımcı olacak ve yetecek. Tavuklar tavanın tamamen tabanını kapladı. Daha fazla koymaya, üst üste çıkmaya gerek yok. Hafif renk değiştirmeye başladı mı tavuklar? Alt kısımlar beyazlaşmaya başladı mı? Ters çeviriyoruz. Yüksek ateşte çalışıyoruz. O yüzden birazcık seri olmak lazım. Eyvah! Eyvah! Yanıyoruz! Kaçın!
Savaş Bey otuz saniyeniz kaldı.
Burak, bence süremi yiyorsun. Arkada bir hile hurda karıştırıyorsun ama bilmiyorum. Bu arada tavuklar pişti. Tavukları bir tabağa aldım, kenara aldım.
Sana kaç dakika daha verelim acaba?
Ya bir şey söyleyeceğim. Konuşmadan yediniz beni. Beni lafa tutuyorsunuz. O yüzden de Burak, acayip sorular soruyorsun senin yüzünden. üç dakika daha istiyorum.
Tamam Savaş Bey.
Çünkü yağım, yağımı çok koymuş, sabote etmişler ve bu yüzden olmuyor. Bu arada yağ oldu. Arkadaşlar sonunda ısındı. Kızartma için <laughs> kıvamımıza geldi. Patatesleri içine yavaşça atıyorum.
Aman köpürüyor, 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 köpürüyor.
Kontrol altında her şey. Niye abartıyorsunuz bazı şeyleri?
Pek öyle göründü Savaş Bey.
Beni neden korkutuyorsunuz?
Yani.
Bilmediğim yerlerden vurun beni ya. Şöyle çok fazla patatesleri kırmadan düz dengeye getirdik. Bu arada biz şu diğer geri kalan tavuklarımızı kızartalım. Patatesler kızarıyor. Tavukların son kısmı da artık onu da hallediyoruz. Onlar da pişiyor. Kenarda bir de çökertmenin olmazsa olmazı domates sosunu hazırlayalım. Küçük bir tavam var. Onun altını yaktım. Bunun için bir çay bardağı kadar domates püresi var. Onu ekliyorum. Tavuğun içine sarımsak koymamıştım. Sarımsak çok çabuk yanıyor ve acı bir tat veriyor. O sarımsak lezzetini şimdi burada domates sosundan alacağız. Domates sosuna birazcık sarımsak ekliyorum. Yaklaşık bir diş kadar. Birazcık kekik. Çok yakışıyor. Ve tabii ki biraz tuz, karabiber.
Ve son otuz saniye.
Hayır, olamaz, imkansız. Patatesler artık kızarırken yumuşak halinden çıktı ve karıştırmaya uygun bir hale geldi. Bir alt üst ettim. Tavuklarımız oldu. Altını kapadım. Tavukları alıyorum tekrar tabağa.
Süreniz doldu Savaş Bey.
Ya bitti ama ya.
Aa, isterseniz bununla yapın Savaş Bey.
Ya Beni sabote mi ediyorsunuz ya? Benim reçetemi nasıl... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Evet doğru, güzel fikir. Tamam, okey, bitiriyorum arkadaşlar. Haklısınız. Ben bu knockout, bu bölüm yetişemedim. Tarifimizi burada pişirme aşamasını bitirip tabaklama kısmına geçiyoruz. Domates sosu piştikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Bu tereyağı hem tadı yukarıya taşıyacak, hem daha lezzetli olacak, hem de sos pırıl pırıl, ışıl ışıl olacak, parlıyor olacak. Patateslerimiz pişti. Onları da bir tabağa çıkartalım.
Tuz koydun mu sen buna?
Kızartırken yönetmenim tuz koyarsak tuz yanar. Şu an artık bitti. Patatesler çıktı. Şu an tuza ihtiyacı var. Tuzla beni diyor. Hafif karıştırıyorum. İki tabak yapacağım. Bir yetiştiremediğim için sağ olsunlar arkadaşlar arkada hazır tutmuşlar. Kolay yöntemi cipsle. Diğer ikincisi ise kızarttığımız patateslerle çökertme kebabını oluşturuyoruz. Kesin lezzetten yırttım ben arkadaşlar.
Lezzetten yırttınız Savaş Bey ama süreden biraz takıldınız.
Sürede takılıyorum bence. Orada bir sıkıntı var. Benim gidip biraz daha tarif çalışmam lazım. Tembel tarif. Bakayım haftaya.